Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Sesimiz biraz olabilir çünkü apartmandayız. Bugün oyunun buglarından, yani yeni bizim bulduklarımızı belki daha önce başkaları da buldu.
Evet kanka.
Bunları deneyeceğiz. Biraz oyunun sesini kısalım ki bizim sesimiz iyi gitsin. Full kısım hatta. Kanka full kıs.
Tamam.
Okey.
Şimdi
Şimdi bug'ları deneyeceğiz. Çok güzel bug'lar bulduk. Jesse ama biraz bekliyoruz. İnternet çok kötü. O yüzden kapanıyor.
evet. Şimdi
Tekrar canını aldık. Şimdi Jesse seç oyna.
seç dedikten sonra direkt oynayacağız ama.
Şimdi
Arkadaşlar.
taret olayı var. Bakın aksesuarımıza zaten.
Aynen. Aksesuar.
Değişti. Aksesuar değişti.
Değişti.
Deniş. <laughs> Konuşamadım.
Aha, benim arkadaşımı kesiyorlar. Benim arkadaşımı kesiyorlar.
Bu arada yanımdaki arkadaşım Çağan.
Ölsem de tekrar doğuyorum salak. Aa, la doğduğum gibi geri geberdim.
Senin kanalın adını ne söyle?
Arkadaş, benim kanalımın ismi Cin.
Çağan da abone olsun. Ali. Yok, oyuncu Cin Ali değil mi?
Aynen, oyuncu Cin Ali. Ben bile unuttum ismini. Ege sağ olsun hatırlıyor. Salak gerizekalı velası gibi yapıştı yere.
Direkt kafa attım direkt.
<laughs> Olmadı.
Gidiyorum ben.
Bak oldu ama.
Kanka bıktım, gidiyorum.
Salak. Ne yapıyorsun oğlum? Lan apartmandan aşağı atlayacak. İntihar ediyor.
<laughs> Atlıyordum az kalsın. Çok küfür etme de.
Oha, ne ara açıldı lan bu? Buradaki yükü kim aç?
İlahi güç.
<laughs>
Yıldırım çarptı. Yıldırım çarptı. <laughs> Yıldırım çarptı. 8000 vurdu o kutuya.
Ay, herkese tek attım vallahi.
Oha, hesaplaşmaya kaldık.
Ne ara?
<laughs> Size bug'ı göstermemiz lazım yalnız.
Oğlum iki vur.
Kanka öldürme, gaza öl bir.
Uzaktan. Ama yanımdaki salak öldürür.
Diyeceğim Carl öldürecek. <laughs> Küfretme.
<laughs>
Rosa'ya dal, Rosa'nın canı çok. Yavaş yavaş vur, öldürmeden. Şimdi bekle canı da olsun.
Aha, evet arkadaşlar.
At tarete.
Attım tareti.
Biraz uzaklaş. Bum. Pıy.
Geldik.
Şimdi bir de ölüm şeyini gösterelim. Aslında gösterdik onu ama bir daha gösterelim.
Aynen.
Git Rosa'ya.
Gel, gel, gel.
Fake'le onu. Gel gel. Öldürün bizi. Hadi öldürün. Hadi size şans verdik.
Geliyorsa.
Ha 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 ha.
Benim taret öldürdü. <laughs> Benim doğmama gerek kalmadı. Taret öldürdü.
Tamam, bu seferki bug'ı da ben göstereceğim.
Oha. İkinci olmuşuz lan, ne ara?
Next bug'ı. Birinci olduk ya oğlum.
Hayır, ikinci yazdı.
Bir yazdım. Neyse sen yanlış gördün.
Ne?
Dur.
Ya oğlum
Ya bu bug'ı da ben göstereceğim. Max'i seçiyoruz. Süper dolma alıyoruz. Tamam mı? Sonra herhangi bir karakteri seçiyorsun. Ben <laughs> Leon'u seçtim. Oldu mu acaba?
Lego.
Çok hızlı basamadım ama.
Lego.
Aksesuardan anlayacağız olup olmadığını.
Oldu.
Olmamış, olmamış.
Oldu oldu.
Hayır hayır. Onun Max'in aksesuarıydı.
Ha aynen.
Bir daha deneyeceğiz. Süper dolum.
Oğlum ver ben yapayım, ben çok hızlı.
Tamam sen yap, sen hızlı yap.
Aynen.
Süper dolum.
Ve hızlı yap. Allah belanı, olmadı ağzına.
Olmadı.
Tamam.
Sakin ol. Sakin ol.
Sinirliğine hakim ol.
Sakin ol. Tamam mı? Tamam, çok hızlı yaptım, çok hızlı yaptım.
Oldu, oldu.
Bence oldu.
Kesin oldu.
Şimdi aksesuarlarını anlayacağız. Bu video bayağı uzun olacak. Yes.
Oldu.
Yes.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Aksesuar değişti.
Yürürken dolacak. İyi izleyin.
Ultimize bakın.
Yürürken doluyor.
Ultimiz doluyor yürürken. Max'in süper dolumuyla. Daha sonra <laughs> kolsuz musun sen? Şimdi ulti at bakalım.
Ulti için.
Bakın herhangi bir şekilde hızlandırmıyor da can da doldurmuyor.
<laughs> O 240 canım kaldı.
Çünkü Max. Normalde şu an Max'iz biz. Ama Leon görünümlüyüz.
Eynem.
Bak bir daha ulti doldu.
Aha arkadaş.
Koy yükleri al.
<laughs> Salak salak salak. <laughs> Öldü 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 öldü. Tam 9 yüklüyüz.
Gördük gördük.
<laughs> 9 yüklüyüz.
Acaba bir dakika, aksesuar kullanırken yürüme olarak sayıyor mu? Onu da deneyelim.
Goodbye.
Bu bir.
<laughs>
Hadi bakayım aksesuar sayıyor mu? Saymıyor. Öğrendik.
Ölsene oğlum, ne ölmedi bu?
Öleceğim. Noob çene, çene noob çene, çene noob çene, çene noob çene.
Aa! Azmetçik.
Ay.
Oh, oha. Pro'ya bakın oğlum.
İnternet.
Pro işte. Adı üstünde Pro.
Yalnız adım Pro değil benim. <laughs>
Ya ama.
Karakterim adı Pro değil. Ay. <laughs>
Doink diye atladılar. Aa, SLK.
Sele. Selamün aleyküm.
Oğlum ben bunu tek atabilir miyim?
Atamaz.
Tek attım.
Atamadım.
<laughs> Tek attım.
Hayır, ben tek hançerde ölecek sandım. Atarsın tabii. <laughs> Tamam dur, ben göstereceğim. Ben göstereyim. Bir tanesini ben göstereyim. Ay yok, rakibi aslında takım arkadaşına vurmayı herkes biliyor da nasıl yapıldığını bilmeyenler var.
Aa, bir saniye arkadaşlar. Neydi? Puku.
Poco'yu alıyoruz. Takım arkadaşına can basmayı alıyoruz. Daryl'ı seç, oyna.
Yani seçtiğin on yaparsan arkadaşımızı gibi etebiliriz.
Yes, geberteceğiz, aksesuardan anlaşılıyor.
Aynen, aynen. Ah, gel oğlum, gel oğlum.
Ya hak. Aha bize dalıyor da. Ama bizim canımız niye gitmiyor? Misillemesini kullanıyor da. Bizim canımız niye gitmedi?
Bir şey olmaz.
Dönenum. Oyunu çökerteceğiz ya.
<laughs>
En sonunda diğer bug'ları hatırlayayım ben. Ha, tamam. Söylemeyeceğim, deneyince görürüz.
Aa, aa,
Dur ben yayını durdurup söyleyeceğim şu an ama sizin haberiniz olmayacak.
aa.
Tamam.
Allah öldü, Allah öldü.
Durduruyorum bir dakika.
Bug'ımızı seçtik. Ben gidiyorum.
Nereye? Geri zekalı ya.
<laughs> Aşağı sarktım da karnım acıdı.
Salak.
Çağırma dediler.
Bir saniye arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de o sırada bir bug'ı deniyorum. Evet oldu. Crow'la Tara'yı yaptım. İstediğiniz karakterle olabilir. Tara'yı seçip başka bir karakterle seç oyna yapıyorsunuz. Bakın. Tara'nın aksesuarını kullanıyorum. Şu an benim haricimde bazı veletlerin sesi geliyor değil mi? Başlattım. Ya. Tara'nın bug'ını hatta gösterdim şu an.
64 canla kaldı salak.
Bak. Ya. Gelsene gelsene. Bak bak şimdi bak ne yapacağım. Bye. <laughs>
Bu bakların hepsini benden öğrendi. Git lan git. Uğraşmasana benimle Allah bir. Değil mi arkadaşlar?
Tamam şimdi Allah şimdi öksürmesen bir güzel olacak.
Şimdi
Şimdi neye döneceğiz? Nita ile şeyin bug'ı vardı. Nita ile 8 bitin bug'ı.
Aa, aynen.
Nita'yı seçiyorduk. Seç oyunu yapıyorduk sonra.
Lan. Ayı desteği.
Hayır, hayır onu seçmeyeceğim
Hyper ayı. Neyse boşver.
Gerek yok ki onu değiştirmene.
Aynen. Oldu kesin, kesinlikle ben ya kesinlikle demeyeyim de oldu bence.
Hadi bakalım.
Oldu.
Yes. Şimdi 8000 taratiyle milleti donduracağız.
Ben şey almayacağım çünkü
Öldürme.
aynen.
Ultini kasman lazım.
Yük aldıkça
Aa bir dakika bir şey söyleyeceğim. Nita acaba ayısına ışınlanabiliyor mu? Onu da deneyelim mi?
aa harbi. Orada dinamik var, herkese kafa atıyor. Almayacağım, almayacağım, hayır.
Oğlum herkes öldü, herkes öldü. Bak ölecek o da. Takım arkadaşı yoksa kazandınız.
Tamam arkadaşlar.
Şimdi birinin tarata gelmesi lazım.
G.
Ya aslında gelmesine gerek yok ki. Bastığında dondurma işareti çıkıyor.
Aynen arkadaşlar ya donduruyor. Ama nerede bu?
Birini bekleyelim yine de. Aşağıda bence. Aşağı in. Orada değildir.
Oha ne ara 7 yük oldum ben. Aha burada.
Gelin gelin gelin. Gelin buraya gelin buraya. Sana gelsinler. Dur orada sana gelsinler. Heh. Ya abi ya.
Gel.
Gel. Gelsene.
Ultini doldur, bir daha onlara at.
Tamam. Tamam geliyor. Gel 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 gel.
Gel bili bili bili. Karl vurma onlara Karl ya. Ultimiz gitti. Tam ulti onların üstüne at bu sefer. Heh. Ve dondur.
Aynen dondurduk dondurduk.
Bakın dondular.
Oo tamam, bu yükleri de al.
Tamam çık. <laughs>
Hayır oğlum, bunu da öldürmek istiyorum. Neredesin?
Onu da dondur. Oralara gitti.
Hı, tamam.
Bam.
Aa, ya gerizekalı.
Ah be. Tamam şimdi Nita'nın ayısının ışınlanmasını deneyeceğiz.
Tamam.
Bunu da ben yapayım.
Ne?
Oh, o ses neydi? <laughs> Nita'yı ayıya ışınlandıracağız. Ya ben yapayım ben. Sen eşgal ettin telefonumu ya. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Öyle.
Tamam.
Oldu mu?
Yok korktum.
Olmadı.
Olmadı. Ay kolum acıdı. That's right. 15 saniye.
Sen bana alsana bir hıyar. <laughs>
<laughs> Ne güzel uyduruyorsun sen.
<laughs> Sen bana al bir hıyar. Olmuyor, olmuyor. Nita'nın olmuyor ya.
Mita niye olmuyorsun abicim? Güzel kardeşim. Güzel kardeşim.
Öldürüyor bu beni, öldürüyor, bokumu çıkartıyor. <laughs> Öldürüyor, bokumu çıkartıyor.
Oğlum küfür etme lan.
Oğlum küfür mü?
Oh. Bu video çok amatörce oldu ama neyse. Ben normalde videolarımı böyle çekmiyorum.
Bunu yeter.
Dur bakalım Bibi ile bak bunu denememiştik. Sen şu an ne yapmaya çalışıyorsun? Mortis seç. Onun da sarmaları var yani. Belki o yüzden şey olur.
Oldu mu? Ben çünkü Bibi'ninkini hiç denemedim.
Sarma.
Oo, olmuş.
Oldu. Bibi.
Aha.
Bir dakika kanka, Max'le Bibi'yi denersek Max zaten oyunun en hızlı karakteri.
Dur bir saniye. Tek hesaplaşmada acaba olacak mı?
Niye almasın? Kanka şimdi onu hızlandırıcısını al. Hayır hayır hayır. Hızlandırıcısını al.
Hayır oğlum.
Tamam sonra deneriz onu da.
Oğlum zaten bak bu çok hızlı.
Tamam da Max oyunun en hızlısı. Max'le deneyeceğiz, hem de hızlandırıcı olacak. Hem de ultiyi basacağız.
Oldu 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 oldu. Tamam, ben böyle oyunun sonuna kadar şey yapacağım.
Pus. Direkt şeyde dışarıda. Kanka sonsuza kadar.
Aynen.
<laughs> Sonsuza kadar böylesin. Hadi bakayım.
Böyle şey gazlar gelene kadar ortaya %100 ben kazanacağım, onu biliyorum da. Ama full kaçacağım tabii.
Kutulara git, kutulara. Kutulara.
Oh, aldım kaçıyorum, aldım kaçıyorum.
Aa, öleceksin yalnız, öleceksin. Vitamin arttırıcıya bassana. Canım dost.
Lan ayı. Yürü git lan. Lan ayı.
Ayu, ayu.
Ayı oğlu ayı.
Allah başını.
Para bu. Numara numara oyna sen gerizekalı gibi oyna.
<laughs>
Gebertecekler.
Ay düşüyordum.
Şimdi ben bir gaza girip geri 700.
Ne kadar hasar verecek? 700.
Can bas, can bas, can bas. <laughs>
Kanka harcama senin. Gazda kalarak kazanabilirdin.
Oğlum %100 zaten alacağım.
Puh.
Salak. Salak taret.
Allah.
Ayı.
<laughs> Üstüne düştü. Tekmeliyor. Can bas.
Ne bas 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 bas. Arkamdan kıçımdan oklar atmaya çalışıyorum salak. Le le le. Aa salak kafa attı ya arkadan öküz.
Kafa attı.
Koş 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 koş.
<laughs>
Neredesin Allah beni Allah beni. Allah beni. <laughs>
Git gazı ölmeye çalış bakalım. Ondan önce mi öleceksin?
Hayır olmaz.
Ondan önce mi öleceksin? Merak ettim. Oğlum dalsana adamı, zaten kalkanın var.
Bir şey olmaz. Böyle gaz olsun her yer.
Olmaz. Ay.
Osurmak istiyorum çünkü. Osturuğu severim ben. Osturuk.
Osuruk ne oğlum ya?
Ne bileyim ben ya. Ben uydurdum.
Osuruk o.
Ne bileyim ben ya.
Oho, kolum kaydı, kafa atıyordum bu ara.
Aa, ölüyorum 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 Allah'ım.
Kanka dal, öleceksin yoksa.
Allah'ım yardım edin.
Dal ona dal.
Yardım et bana Allah'ım.
Dal. Dal ona dal.
Dalmam ben.
Dalsana çocuk.
Aa, istemem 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 istemem.
Öleceksin ki. Sen yenildin, yenildin.
Ölmem ölmem Allah belanı yemeye.
Yenildin. Ne dedim?
Allah. Gözün düştü. Çarpıyor değil mi?
Ben yapacağım. Bana ne, bana ne? Bana ne? Bu bak benim aklıma geldi. Hızlandırıcı lazım.
Arkadaşlar Allah Allah.
Kanka yapma bak.
Cümbülüm büllüm büllüm.
Hayır hayır hayır, en hızlı, en hızlı ne?
Dur. <laughs>
En hızlı karakteri seçeceğiz. En hızlı karakter.
Artık Hüseyin Bolt <laughs> gibi koşar.
Ultisini de dolduracağız.
Oh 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 koş oğlum koş oğlum koş oğlum.
Ultisini de dolduracağız. Kayıp.
Lan bir alamadık yoktu. This is a Hüseyin Bolt.
Sonunda hayallerim gerçekler yaparım.
Lan 260 canım kaldı. Oha.
Uy.
Çok hızlı.
Ama ikisi birden olmuyor galiba ama anlamadım.
Oğlum çok hızlı.
Kanka hızlandırma efekti çıkıyor da sanki hızlanmıyor gibi. Yok, hızlanıyormuş. Bak bende senin yıldız gücün var dedim.
Oo. Lan nasıl döndürdü?
Tamam, bu seferkini ben göstereceğim. Kaçarın yok.
Şimdi bunlar
Kanka aklıma bak geldi. Crow'un daha az etkilisini seçecektik. Ne yaptın?
Spike.
Ne dinliyorsun şu an?
Spike hızlanacak. Hızlan. Hızlansana gerizekalı.
Hayır, Max'in şeyini aldı.
Oo! Oha!
Max'ini aldı.
Hayır, kolunu izle, kolunu izle.
Oo, şu Max böyle yapıyor çünkü bak böyle yapıyor.
Oha! Aynen. Lan bir alamadık kutuyu.
Astral.
<laughs> Ağzımı edecek bu benim. Olmuyor, Spike çok güzel.
Ben de var, o yüzden ağlamalısın.
Heh.
Astral.
Şampanya, şampanya.
Şempanze.
<laughs> Oha.
Ne oldu?
Ulan oğlum gördünüz mü?
Onlar gördü de ben videoyu editlerken göreceğim.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Ver. Ben bunu ben yine oynayacağım.
Bak ne oldu biliyor musun? Bak benim ruhum bir şeye gitti.
Evet, gidiyor, Frank'i gidiyor.
Frank'e gitti.
Oluyor ki öyle. Şimdi ne diyecek, ne konuşamadım. Ne dinleyecektim ben? Mike'ın zıplatmasıyla birini zıplatmayı deneyecektim.
Tike baksana bir. Tike yapalım.
Yok, tek mermi atan biri olması lazım. Tamam, tiki deniyorum. Bu da.
Ben yapayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam sen yap. Ama ben oynayacağım. Tamam, olmadı ama. <laughs> Bu video bayağı uzun oldu. Bu son denememiz olsun. Ve olmuş. Hadi bakalım. Ya niye ya?
Gerizekalı Tik Mesnevi'den almış gibi <laughs> dönüyor.
Oo, çok güzel dönüyor. Baya baya güzel dönüyor. Mevlana gibi, bak şimdi iyi izle. Whee!
Çok hızlı dönüyor.
Mike dönmeden atıyor ama. Mesnevi'den mi?
Mike da dönerek atıyor.
Whee!
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar da.
Tamam, ben kapanış yapayım. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki videomuzda daha görüşmek üzere. Bye bye.